Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yine efsane bir video ile karşınızdayım. Dediğim gibi bugün Minecraft oynayacağız. Evet. Tahmin edin burası hangi dünya? Evet, doğru tahmin ettiniz. Burası benim bu büyük evim. Evet. Şimdi normal yeri alabiliriz. Kapıyı açtım yanlışlıkla. Oğlum ne açılıyor lan? Neyse. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Hazırsanız gösteriyorum. Bir, iki, üç. Bakın burada neler var. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bir dakika arkadaşlar. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Bakın arkadaşlar burada Mehmet var. Burada Ayşe var, kız koruma. Merhaba Ayşe, merhaba. Burada Zeynep var. Zeynep sen de merhaba. Sana da merhaba. Arkadaşlar evet burada böyle şeyler var. Öyle şuradan bir çekilsene ya. Allah Allah, ben buraya geçmeye çalışıyorum. Dur kapıyı kapatayım da Ayşe dışarı çıkmasın. Şimdi arkadaşlar bu dünyayı neden açtım açtım diye sorarsanız evimi göstermek için, yani insanları göstermek için açtım. Şimdi başka bir dünyaya gidiyorum. Videoyu kesiyorum burada bir. Evet arkadaşlar işte şehrime geldim. Evet. Şimdi şunu şöyle şey yapalım. Bu arada arkadaşlar burada üç tane köpeğim vardı. Artık bir işe yaramıyorlar. Üzgünüm ama sizi öldürüyorum. Üzgünüm. E öldürmesem mi ya? Aynen aynen öldürmeyeyim. Özür dilerim köpeğim. Gece oldu. Gece olduktan sonra şu köylülerin işini bitireceğim. Hep evime geliyorlar ya. Yağmur da yağmaya başladı. Neyse. Oh, oh sabah olmuş. Bugün herhalde çok güzel. Evet, köylüleri öldürme zamanı. Gelin buraya bakalım köylüler. Neredesiniz? İşte orada bir tanesi var. Neyse buraya yakın olanları öldüreyim önce. Önce bir hapishaneye bakayım. Belki hapishanede de suçlu olmayan köylüler vardır. <clears throat> Buraya bakın lan. Buraya bakın. Öncekinde ne konuştuğunuz onu bilmiyorum hakim beyle. Ama şimdi eğer söylemezseniz hepiniz burada çürürsünüz. Ona göre söyleyin hemen. Çabuk. Ama söylemezseniz söylemeyin be. Allah Allah. Ben sizle mi uğraşacağım? Sizi gebertirim oğlum. Sizi gebertirim. Akıllı uslu durun orada. Neyse ben de eve gidip biraz televizyon izleyeyim. Bakalım haberlerde bugün ne varmış. Hadi şöyle televizyonumuzu açalım. Evet. Ee, çekmiyor bu. Neyse eski zamanlardaki gibi bir Yumurcak T V'ye bakayım. Arkadaşlar ben bunu önceki zamanlara gibi yapıyorum. Zamanlar gibi yapıyorum. Evet. Heh, bu düzeldi işte. Aa evet şey var. Ne oluyor? Sinyal yok. Ne oldu ya? Neyse bir haberlere bakayım şu telefondan. Evet. Yeni bir kanal kapatıldı, çocuk kanalı. Adı Yumurcak T V. Artık kullanılmayacak o kanal. FETÖ yüzünden. Ne? Kapatıldı mı? Ben şimdi size sorarım ha. Ben şimdi size sorarım. Ama belki de ya yalan haberdir. Bir antene bakayım. Bir dakika önce bir açayım da. Çekmiyor zaten. Arkadaşlar, sizin de bu internetin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. İnternet yok çünkü. Telefonda da az önce bir internet bağlantısı koptu. Evet, anten burada çalışıyor. Tamam. Yeniden bir basayım. Yenileyim. Şimdi bir Arkadaşlar, arkadaşlar sanırım bu haber doğru. Hani yalan değil sanırım. Sanırım kapatıldı. Ne güzel çizgi filmler vardı orada ya.
Modaya dair.
Çıkartın bizi buradan, çıkartın. Bu ses de ne ya, bu ses de ne? Çıkartın bizi buradan. Ha, susun, susun, ne yapıyorsunuz siz ya? Çıkartmıyorum seni buradan, tamam mı? Var mı, seni buradan çıkartmıyorum. Allah Allah. Bir hakim beyi arayacağım, gelsin buraya. Dıt, dıt. Alo hakim bey. Anıl Bey ne oldu? Ya bu köylüler bir susmuyor, bir gelebilir misiniz ya? Şunların cezasını uzatın. Cezalarını çeksinler. Tamam tamam hemen geliyorum. Oldu, görüşürüz. Evet, şimdi hakim bey gelecek. Ben de bu arada biraz yatıp uyuyayım. Zaten hakim bey beni arar. Sandığıma da baktım. Hmm. Evet. Anıl Bey beni aradı. Hapishane orada. Ama önce bir Anıl Bey'e geldiğimi haber vereyim. Bir dakika. Ve telefonu aldık. Dıt. Dıt. Alo. Geldin mi hakim bey? Geldim geldim Anıl Bey. Kapının önündeyim. Tamam. Sen şimdi hapishaneye git. Ve onlarla, onlarla konuş. Tamam Anıl Bey. Görüşürüz. Bay bay. Evet, şu suçlularla bir konuşalım. Bakalım ne istiyor bunlar? Evet. Hakim Bey, Hakim Bey lütfen çıkartın bizi buradan lütfen. Hayır, sizi çıkartmayacağım. Eğer yaramazlık yapmaya devam ederseniz cezanızı uzatırım. Şimdi ne bağırıyorsunuz lan? Ne bağırıyorsunuz? Susun. Allah Allah, ben burada ceza veriyorum sizin. Sizin yaptığınız şeye bak. Uğraştığım şeylere bak ya. Sakın bir daha sesinizi çıkartmayın yoksa iki, hepinizi öldürürüm. Ona göre. Tamam hakim bey, tamam tamam. Nereden geliyor çocuk sesi? Beni kandıramazsınız. Burada çocuk burada çocuk yok. Konuşamadım da zaten. Neyse. Burada uslu uslu durun bakalım.
Neyse. Ben de Anıl Bey söyledim, arayan söyleyeyim. Alo. Hakim Bey ne oldu? Ha, Anıl Bey, ben konuştum onlarla. Tamam tamam Hakim Bey. Görüşürüz. Görüşürüz Anıl Bey. Evet, ben de artık eve gideyim. Of, uyuyamıyorum işte, uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Hakim Bey de bir uyutmadı beni. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, şu suçlulara bir gideyim. Şu, şu suçluların bir yanına gideyim bakalım, konuşalım. Suçlular. Suçlular ne yapıyorsunuz burada? Kaçamazsınız. Bana bak lan. Sen çok konuştun. Yeter artık, öldüreceğim seni. Geber. Geberteceğim ben seni, geberteceğim. Sakın hapisten çıkmaya çalışmayın. Olamaz olamaz olamaz. Lan çıktın. Çıktın, ben şimdi seni geberteceğim. Geber lan, geber geber. Sen bunu hak ettin. Geberteceğim seni, geber. İşte böyle. Hapisten çıkmaya çalışanı öldürürüm valla. Gözünüzün yaşına bak, gözünüzün yaşına bakmam. Direkt öldürürüm. Diyorum, sakın çıtınızı çıkarmayın. Allah Allah. Bu susmak bilmediniz siz de. Arkadaşlar görüyorsunuz. Suçlular da bir susmuyordu. Beni çok sinir ettiler. Evet arkadaşlar, siz sakın böyle hırsızlık falan yapmayın. Hapse de girmeyin. Evinizde çok ses de çıkartmayın. Uslu uslu evinizde durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar, unutmayın, unutmayın. Ah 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 kafam kafam kafam. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuzdur umarım. Evet, seviyorsunuz zaten. Kapatmadan önce bir espri yapmak istiyorum. Bir çocuk bir gün bakkala gitmiş ve yumurta almış. Ama bir bakmış ki bakkalcı her zaman ona hep ona küçük yumurtalardan veriyormuş. Çocuk sormuş. Bakkal, bakkal abi neden bana küçük yumurta veriyorsun? Büyüklerinden, ver, büyüklerinden de versene demiş. Adam da de, bakkalcı da demiş ki sen taşıması kolay olsun demiş. Sonra da çocuk da para üstüne eksik vermiş. Tabi bunu gören bakkalcı hemen çocuğun yanına fırlamış ve demiş ki çocuk sen niye, sen eksik para verdin demiş. Abi sayması kolay olsun demiş. <laughs> Komik değil mi arkadaşlar? Yani sayması kolay olsun demiş. Her neyse. Kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda Noob versus Herobrine yapacağız. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.